Geldiniz diyorum. Ülkemizin ve on bir ilimizin geçirdiği büyük deprem felaketi sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı olarak ilçemizde bir mevlid okutalım depremzedelerimize, ölenlerimize, geçmişteki bütün şehitlerimize, atalarımıza, büyüklerimize istedik.
Abi şunu bir dakika tutuver.
Bu maksatla bugün sizleri buraya çağırdık. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Gönlünüze sağlık, bizleri onore ettiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biliyorsunuz bugün mübarek gün, Ramazan ayındayız. Elbette bizim bulunduğumuz yerde siyaset çok olur ama siyaset yapmayacağız. Ama bu arada tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu akşamı düzenlediğimize göre il başkanımıza da bir söz vermek istiyorum. Ben çok kısa tutuyorum. İl Başkanımız Sayın Ümit Er. Buyurun başkanım.
Şunu alabilir miyim oradan? Kaldırabilir miyim?
Sayın İlçe Başkanım, Sayın önceki dönem milletvekili, sivil toplum kuruluşlarının, odaların başkanları, sevgili İskilipliler, yol arkadaşları, Cumhuriyet Halk Partililer, biliyorsunuz altı Şubat tarihinde on ilimizde büyük bir felaket yaşadık ve bütün halkımız bundan etkilendi, hepimiz etkilendik. Depremde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara e, sağlık ve sıhhat diliyoruz. Yaralıların acil bir şekilde şifa bulmasını diliyoruz. Çok fazla bir e, şey konuşmaya gerek yok. Önümüzde bir seçim var. Burası da bir seçim atmosferi değil ama biz de işte siyasetçi olduğumuz için sadece e, şunu söylüyoruz. İnşallah e, on dört Mayıs günü yapacağımız tercihlerle on beş Mayıs'ta Türkiye'yi karanlıktan aydınlığa ulaştıracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kadın Kolları İlçe Başkanımız Hülya Hanım'ı çağırıyorum. Misafirlerimizi, konuklarımızı takdim etmek üzere.
Değerli İl Başkanım Ümit Er ve milletvekili aday adayları Ahmet Yüksel Bellek, Habib Akdoğan, Talip Eken, Tayfun Anen, Dinçer Solmaz, Feridun Ayvazoğlu ve Kadın Kolları Başkanımız Kamile Anar, ayrıca Hanım Ergül ve Gençlik Kolları İl Başkanı Onur Tokgöz, İlçe Başkanı Kıvanç Argun, ayrıca İYİ Parti İlçe Başkanımız Ömer Sardonat ve yönetimi, İlçe Kadın Kolları İYİ Parti Başkanımız Saliha Paşalı, Deva Partisi İlçe Başkanımız Mustafa Gökmen ve Yönetim Kurulu, Esnaf Odası Başkanımız İsmet Uslu'ya ve siz değerli Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş arkadaşlarımıza hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ayrıca, ayrıca müsaadenizle benim de bir iki şey söylemek istiyorum. Ee, teşekkür etmek istediklerim var. Değerli ilçe başkanımız Yusuf Var'a bize katkılarından dolayı, ayrıca ilçedeki kadın kolları yönetimime, Başkan Yardımcım Bahar Deliküçük, Şenel Demir, Fevziye Okutan, Hanife Bardakçı, Ayşe Bellekçi, Halime Koyun'a çok teşekkür ediyorum. Oruçlarınız kabul olsun diyorum. Hepiniz hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık diyorum.
Bir konuğumuz daha var. Sayın Başkanımız Sefer atladı onu. Ee, Şoför Odası Başkanımız Abdurrahman Bey de aramızda. Sevgili konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, afiyet olsun. Her günümüz güzel olsun. Sizlere sağlıklar, sıhhat, ömür boyu mutluluklar diliyoruz. İyi Ramazanlar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.